Anne.
Bak çok güzel Elçin, kar yağıyor.
Üstüme diyor.
E gelecek de bir kar yağıyor bak. Dur kulaklarını da kapatalım gel.
Anne bu çok var burada.
Çok mu var? <laughs> Dur gözünü açalım, dur dur. Gel bir gel. Gel, gözün kapanmış Elçin.
Oh.
<laughs>
Yeah, yeah, yeah. Oh.
Hadi kar topu oynayın. At Yalçın sen de ona. Ay düşecek. <laughs> Gözünü aç. Yalçın kulaklarını açık, gözü kapalı.
Gel Elçin.
Gözüne kar yağıyormuş, kapattı.
Kafanı kaldır.
Kulağını kapatalım.
Dur.
Gözüme kar yağıyor.
Bakayım.
Çok güzel yağıyor Elçin bak.
Yat ya.
Oh.
Aa, bana attı.
Ne? Yani
Elçin ne kar topu atalım. <laughs> Kar topu savaşı. Elçin'e kar topu atalım. Aa! Elim üşüdü. Elim üşüdü bak. Sende eldiven var, bende yok Elçin. Elim üşüdü. Oraya gitme. Ama orası karanlık, bayır orası, düşersin.
Oya yası çok kava.
Hadi yat, kar topu mu yapıyorsun?
Şurada şimdi şimdi. Hayır.
<laughs> Hadi yatsana Elçin, yatmayacaksın mı karın içine?
Oh.
<laughs> Çok güzel attı.
Şimdi görürsün.
<laughs> Ne yapacak acaba?
Oh.
<laughs> Attı mı?
Şimdi görürsün. Oh.
<laughs> Hani nerede kar topu? At yere. Aa, yatıyor lan. <laughs> Sen de yat. Hani nerede kar topu? Saç.
Ah.
<laughs> At. Alamıyor ki. <laughs>
Attım.
Küçücük yeri var. Ayağının içine kar girdi bottan.
Bir şey olmaz.
Yaşamaz.
Yakaladım. Yakaladım. Yavaş git yukarılara. Ayağına kar girer bak. Yollar kapanmış Elçin, yollar kapanmış bak. Oradan değil merdiven. Yat oraya. Hadi yat oraya. Sırt üstü yat. Yat. Yatsana. Çok güzel yat.
Hadi bak ayağı çiçeği.
Hadi yat yat.
Hadi bak.
Ne var orada?
Ayağı çiçeği.
Oo Elçin. <laughs> Nasıl? <laughs> Bak izin çıktı orada. <laughs> Güzel mi?
Şuraya.
Dur şimdi. Belki gelir yanıma. Hoppa.
Hadi buraya.
Hadi gel. Gel.
Sen de git yanına hadi. Git yat yanına, yanına git yat.
Hadi gel gel. Kaçtı, ben yattım, o kaçtı.
Hadi.
Elçin çok güzel.
Hadi kaç. Kaç.
Hadi gel gel, ben yattım gel.
Oh.
Hadi gel sen de yanıma.
Sana sana ata burada.
Elçin bot içine.
Aynen. Yani sen seni. Anne seni o çıkmış. Ya be.
<laughs>
Bir şey.
Çok güzel değil mi? <laughs> Elçin.
Sen sen.
Dur, şapkan açılmış Elçin.
Neyse sen yapacaksın.
Ha, sıra sen yatacakmışsın.
Sen.
Ben yatamam.
Oh.
Elçin'i kapatalım, kardan adam olsun. Hadi kapatalım. Ay, ay içine girdi. <laughs> Kalktı, kaçtı. <laughs> Yavaş yavaş düşeceksin. Tamam tamam, o tarafa gitme, gel gel.
Anne, çocuk yapayım.
Kartopu mu yapacaksın?
Hayır.
Kardan adam.
Sadece.
Kardan adam mı? Yap hadi.
Evet. Hadi hadi ya yapayım.
At. Ayağınla at böyle, bak bak. Böyle yap ayağınla.
Ne?
Ayağınla böyle yap. <laughs> Kar atıyor. <laughs>
Atamadım.
Yukarı çıkma Elçin.
Atamadım.
Atkına basacaksın, gel atkını düzeltelim gel.
Ya atamadım.
Atkın, atkın aç. Dur, atkın açılmış.
Atamadım ki.
Dur dur.
Hadi.
Atamaz ki. Elçin kaçtı. <laughs> Kalk kendine hadi. Kalkabiliyor musun bakalım?
Anne ben
Yine düşeceksin ama. <laughs>
Üşüyünce haber ver Elçin.
Üşümez ki. Ayağına sadece su girer işte.
Bak şu ağacın dibine doğru git, kare orası.
Elçin. Bak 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 buraya gel, bak bak burası ışık, hem de ışık hem de kar var.
Hamak var orada, hamakta yat.
Ha, orası kopmuş.
korktu.
Evet, kopmuş orası. Hadi yat oraya bakayım. Yatabiliyor mu?
Ne?
Ne?
Ne bu?
Nereye gidiyorsun? Gel gel.
Hadi bak bizim.
Ayak izi mi yapıyorsun? Bak ben de yapayım, bak bak.
Evet, evet.
Bak. <laughs> Bak benim ayak izime. Elçin bak.
Baba.
Gördüm. Küçük küçük.
Evet, seni çeksin.
Küçük küçük.
Ben yapacağım.
Bak benim ayak izime.
Şimdi beni bak beni de ayıp bir.
Büyük mü oldu şimdi?
Sen de, sen de uyuyacaksın, seni de ayıp.
<sighs> Senin de ayak
Sen de, sen de uyuyacaksın. Sen de uyu.
Senin de ayak izin olsun.
Anne ben ne var? Uh-oh.
Hadi.
Anne bak o da var. Hadi açıyor. Onu diyorlar.
Bak şimdi Elçin gel bak. Ağaca ne yapalım? Gel gel. Gel bak.
Ne?
Bak tutalım.
Böyle tutacağım.
Tut. Dökülüyor bak. Al bunu tut. Bunu tut. Tut. Salla. Bak dökülüyor.
<laughs> Hayır. Yaşamaz. Yaşamaz. Oh, yaşamaz gitti.
<laughs>
Yaşamaz.
Bak bak bak. Ay. <laughs> Tam bir şey yok. Atladın atladın. Kaldır. Üstün ıslanmış ama. Kaldırayım mı? <laughs> Çok güzel kaldırdım. Çok kenara gitme. Ayağın kaydı. <laughs> Aa, neden kalktın? Neden kalktın? Şapkan açıldı. Gel takalım. Elçin neredesin? Hayır oraya girme bak, orada kar yok zaten, gel.
Daddy.
Bak burada kar var.
Anne sen de
Burada çok. Bak burada çok kar var. Bak bak.
Var burada çok var.
Orada çok yok. Burada çok var bak. Buraya kim?
Anne bak burada çok var.
Bak kimse girmemiş oraya bak. Hadi gel. Ayak izi mi yapıyorsun?
Evet.
Hadi gel bak. Burada çok kar var bak bak. Oraya da ayak izi yap.
Hepsini boz.
Ay ay ay.
Hey, gel.
Hadi ayak
Hadi sen de öyle
Evet, bozulmuş o.
Her tane çöpü yapardı.
Yap kar topu bakalım. Oturdu oraya.
Sen
Oh, ne güzel oturdun Elçin. Ne güzel oturdun öyle.
Sen söyle.
Ben de oturdum bak. Evet. Elçin dağa mı tırmanıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Evet. Bu da çalışacağım.
Ne yapacaksın orada, oraya tırmandın? Atkın bak yıkı- bozulmuş atkın. Gel düzeltelim atkını. Basar düşersin. Hadi çık hadi tırman. Elçin dağa tırmanıyor. Karlı dağ. Tırman. Çık hadi. Bak atkına bastım ben dedim sana. Topla atkını.
Ne?
Ben mi geleyim? Tut atkını. Hadi tırman dağa. Bak atkıya bastı. Atkıya basıyorsun. Kaldır. <laughs> Hadi.
Yedi.
Hadi tırman. Aferin, az kaldı, az kaldı. Az kaldı. Hadi başardı. Elçin başardı. Evet bitti. Kalktık ayağa.
Şimdi yat yuvarlan buraya gel.
Hadi yat buraya gel. Yuvarlan buraya gel. <laughs> Korkuyor. Gel gel.
Burada taş varmış ya.
Evet.
Çıktı. Çıkamazdı.
<laughs> Bir de kaçıyor bak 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 kaçıyor.
Hayır.
Aa, Elçin nerede, yok?
Kalkamadı ki.
<laughs> Ay düşüyor. Hadi atkısı Yalçın, atkısı.
Atkıyı dur buradan kayarsın düşersin. Atkı. Çıkar şunu.
Şapkasını fermuarını çek.
Şunu az daha kapatalım.
Hadi yoruldun artık hadi.
Açmadı.
Hadi gidelim artık hadi. Yoruldun.
Taş var şurada.
Kız beton yavaş gel yavaş. <laughs> Elçin. Kendi mi kaydı? <laughs> Aşağı düşüyor. <laughs> Hadi gidelim mi artık, tamam.
Hayır.